Bir Pringles olmuş 15 lira. Pringles ya cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles en son camızan dönemindeydi. Onlar araştırmışlar. Bizde ne kadar lazım 4 kişilik bir aile için? 7 bin lira. Bir de fakir düğünü var bak. Tek. İstanbul'da trafik varmış. Bana <laughs> ne yaptı? Millet fakir. Şey bırakıyor. Karantin ben bilmiyorum. Ben fakir bir yerde meydana geldim. Babam bana sürekli oku oğlum. Bizim çektiklerimizi çekme diyordu. Okudum, bankacı oldum. Nezih güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane cuma, harika cumartesi, şahane pazar filan derken ne kadar kim sokum halipli arası hepsini ele doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine, evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen. Bak ben bir asgari ücretle 4 tane boğaz bakıyorum. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun? 8000 TL. Yani %300 zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için 3 maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani eşim de sağ olsun arada temizliğe gitmezse resmen açlıktan öleceğiz. Ben öğrenciyim abi. Şehir dışında okuyorum. Arkadaşlarla buraya geldik. 2 artı 1'e de 8 kişi kalıyor. Ümit de var. 9 kişi kalıyorduk. Daha birkaç ay oldu olmadı bu online eğitim lagası çıktı. Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum, kirayı gönderin ben burada aç kaldım. Küçükler diyor bana ne senden, bizimle bak olacağımız belli değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar. Ben de bir çözüm buldum, odanın birinde kiraya verdim internetten. Bunu böyle şey gibi düşün böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun, seansı 100, ee, saat 100 lira, geceli de 500. Dedim bu böyle olmaz, girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor, bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi, Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam mano hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden aklımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım gittim bir kredi çektim ufak şirin bir kafe açtım zaten benim hep hayalimdi ben tabelayı astım bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda mevzu patladı virüs virüs dediler ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım en son baktım yapamıyorum evi sattım krediyi kapattım dükkanda kalırım dedim biraz sonra zaten tüm mekanlar kapandı devre demedim öyle bir salak çıkmayınca o da gitti şu an işte en son sokaklara düştüm. Fakir adam ne yer? Ya yer. Ekmek yer, yağ yer, tütün içer. Tütünü yasakladılar lan. Bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı 5 kişi dönüyoruz. Hayır biri görse yanlış anlayacak. Kut altına gideceğiz. 16 ne sene yapayım? yatar var içiciliğin ya. Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Geç lan. lan. Ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz. Abi evde zeytin yok, peynire kapak yok. Çık lan seni. Ya kusura bakmayın fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor. Lan buraya böyle bir gitmişler ya. Abi kusura bakmayın 8 ay vakit bulamadım. Bir şey ikram abi ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmiş Almanya'dan. Gel lan de sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Meğer etten de yapılıyormuş. Biz ne bilelim abi biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az 40 milyon insan et dönerin tadını bilmiyordur. Bak yemin ediyorum. Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde 5 kuruş para yok ama kafam rahat. Bile diyagara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim ne de bile değil. İsterse dolar 50 olsun. Yok ki. Fakirliğinde böyle güzel yanları var. Artık Night'taki NPC'ler gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcadım fakirlerin hayatını görün diye. Şimdi hayatımın kendisi Nuri Bilge Ceylan filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum. Zaten bura Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyor. Adama diyorum ki fakirim diyor ki cebinde 2000 liralık telefon var. Al var, he var. Ya ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasım kasıp kasılıyor ya adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye çağrı bütün çekilişlerine anamın başımı bütün sıralama etiketliyorum ya. Ya ben malları düşecek adam mıydım? Arnavuz şeref kalmadı ya. Telefon mu? Al bu telefonu kırarım. Fakirlerin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalma bak. Beslenemediğim için keçe gibi. Ama adalet diyor. Adam mesela köpeğine kilosu 80 liralık mama yediriyor. Onu yesem ben de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak 5 liralık mama yiyorum. Şurada ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmişken Kenya kahve olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş. Ya bu zenginler vintage diye eski püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek al vintage leğen, vintage lababo, vintage çeşme, vintage çaydanlık. Al vintage sübürge, vintage soba, vintage avrak. Benim evde her şey vintage ama para etmiyor. Abi parasızlıktan kaç yıldır boğazımdan et, süt, yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya. Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak bak sana göstereyim ne yediğimi. Bak bak. 3 öğün nadalıyorum ben abi. Bütün gün nadalıyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzünden abi. Anladın mı biz ölüyoruz bitiyoruz. Bize yardım edin abi. Allah aşkına bak bak bak. Bak görüyor musun abi bak nasıl dökülüyor. Görüyor musun abi sen bunu? He? Yeter abi biz bittik bittik. Beynimiz çalışmıyor artık bunlar yemekten ya. ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki, Kullanma var. 13 bin lira ceza yazıyor polisler. E kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlette 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabah kadar yazsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası da bana ceza yazıyor. Ya yazsın burada bile değil. En fazla azize gelirler. Benim de bir tane battaniyem var alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan siz de bırakın lan sosyal mesafe 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim korkuyorum ama sokakta yatıyorum çok normal. Bak bak beş tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum suratında bir sıcaklık köpek şarı şarı suratıma üşüyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işlenmez ya Ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldenlar neyse iki tokat çekiyoruz gidiyorlar ama pitbulllar anamızı atıyor. Aslında bu devirden güzelliğini biliyor musun? Kendine bir şey dedi bulacağım. Ah ne güzel ekmek elden su gölden rahatına bakacaksın. Şahin ben işe gidiyorum. Tamam aşkı tom. Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine bebeğim. KYK bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum. Bu KYK bursu çiğ köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarken anlamı resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani aç mı kalak? Abi iki dakika kessene ben kafaya bak mu ya? Yani gidinim, Hoş geldin abi. Ali Mingya. Şöyle geçin. Yani çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin. Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle Mahsun dedi bak bitcoin 19 bin dolar olmuş bütün paranı bas. Bir ay sonra 100 bin dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. İşte, salak kafam dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranın koyuyor. Ben de gelmişim burada siko bir şeyin üzerinden size geldim röportaj yapıyorum. İşte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Bitcoin Space bile 2007'ye atlattıysa İnşallah ben de bu dönemler atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım artık. <laughs> ah oğlum Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor Bak milyonluk araca birimiz. Çek çek o ***'larını çek. oğlum çocuk. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz like diye. Puh. Ya, üstüm <laughs> başıma bak ne oldu ya?